Dünyanın her yerinde olduğu gibi Hindistan'daki Müslümanlar da maalesef garip ve muhtaç haldeler. Önceki yıllarda şahit olduğum bir olay hiç aklımdan çıkmıyor. Müslümanların yoğun olarak yaşadığı Türkmen Gate semtinde lokantaların önlerinde onlar on beşer gruplu insanların oturduğunu gördüm. Merak edip sordum. Bu insanlar neden burada oturuyor? Bu insanların dediler ki karınlarını doyuracak cebinde parası yok. Yoldan geçen hayırseverlerin işte bunları görerek restoran sahibine, lokanta sahibine para vererek bunların karınlarını doyurmasını bekliyorlar. Biz de ekiple birlikte aramızda topladığımız paraları restoran sahibine verdik ve buradaki fakirlerin karnını doyurmuştuk. Tabii buna benzeyen manzaralar orada çok. Oradaki Müslümanlar garip, ihtiyaç sahibi. İhlas Vakfı olarak biz iki bin yirmi üç yılında hayırseverlerin vekaletlerini titizlikle hayvanları aldık onların adına ve iki yaşını doldurmuş, kapak atmış bu hayvanları besmelelerle kesip etlerini çuvallayarak, poşetleyerek kamyonlarla civar köylerdeki medreselere, Kur'an-ı Kerim kurslarına ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Şimdi sizden şunu rica ediyorum bu videoyu seyredenlere, kıymetli bağışçılarımız, sizler de gelin İmam Rabbani Hazretleri'nin hemşehrilerine vereceğiniz vekaletlerle sizler de destek olun. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.